Bel kayması ameliyatları bel fıtığı ameliyatlarına göre biraz daha komplike ameliyatlardır. Hatta bazen genel anestezi dahi gerekebilir. Yaklaşık birkaç saat süren cerrahi müdahalelerdir. Ameliyat sırasında sadece kıkırdak dokusu değil, kemikler de işin içine girmektedir. Bazı yabancı materyaller, hatta halk arasında platin diye söylediğimiz yabancı materyaller, vidalar kullanılmaktadır. Buradaki temel amaç kayan iki kemiğin birbirine tutturulması. Burada da görüldüğü gibi vidalar sayesinde kemiklerin birbirine tutturularak hareket etmeleri, birbiri üzerinde kayarak içinden geçen sinirlere engel olmasının sağlanması halidir. Yani bir çeşit stabilizasyon ameliyatıdır, sabitleme ameliyatıdır. Bu tip ameliyatlardan sonra hastanede kalış süresi 2 ya da 3 güne kadar uzayabilmektedir. Hastanın nekahat dönemi normal gündelik yaşamına dönmesi 2 ila 4 haftaya ulaşabilmektedir. Daha dikkatli, daha dengeli, kontrollü bir yaşam hastaya önerilmektedir. Sonuçta hareketli olan bir eklemin hareketsiz hale getirilmesiyle uygulanabilen bir cerrahi müdahaledir çünkü.